Kanalıma ve bahçeme hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugünkü videomda sizlere bu güzellikleri göstereceğim. Bahçemde yavaş yavaş açmaya başladı lilyumlar. Ee, şuradaki de gün güzeliydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam ismi. Bunlar soğanlı türler. Benim burada bir bahçe yatağım var. Burada her sene çıkıyorlar dibinden, hatta artarak kenarlarından yavru vererek çıkıyorlar. Burada gün güzellerini şöyle yakından göstereyim size. Çok güzel renkleri var. Aslında bu lilyumlara benziyor. Belki de onun türünden, bilmiyorum da. Bayağı da üstünde tomurcuklar var. Bu renk çok güzel, turuncu. Üstünde de bayağı tomurcuk var. Geçen sene de böyleydi. Bunun bende birkaç rengi var. Şimdi göstereceğim zaten. Bu kısım turuncu olmuş komple. Bu farklı bir tür lilyumun gene ama geniş yapraklısı. Renk olarak hangisiydi bilmiyorum. Büyük ihtimal sarıydı. Alt kısımda şöyle tomurcukta, bu büyük ihtimal yarın açar. Bu beyaz renkli. Gene aynı şekilde burada turuncular var. Burada bir tane de çok güzel sarımız açmış. Ee, açmak üzere bugün akşama doğru bu da açar. Harika görüntüleri var. Bunda da üç tane sarı tomurcuk var. Burada bir turuncumuz daha var. Beyazlar bu sene kısa kaldı, bilmiyorum niye. Yani yaklaşık bir altmış yetmiş santimden sonra çiçek açmaya başladılar. Bu şekilde. Bu ilk açtı. Turunculardan da önce açtı. O yüzden yaprağı erken dökülmeye başladı. Şu kısım harika oldu ya. Şurada da vardı. Şuradaki boşlukta da vardı ama işte kediler kırdı. Yoksa şurada da turuncu gibi büyüyordu. Bize de bu kadar nasipmiş. Yapacak bir şey yok. Yoksa ben burayı planlarken, yani ayarlarken, ekim yaparken e, şuradan komple lilyumdu. Yani şu ortadaki boşlukta olacaktı. Ama olmadı. Burada kocaman bir galamız var. Bunun yaprakları dev gibi oluyor. Hatta şu kısma kadar büyüyecek bu. Ee, bu da kırmızı çiçek açmaya başladı aralardan şöyle.
Bunların hepsi bir anda açsa var ya, çok güzel olur. Başka çiçek açmış olarak burada ortancamız var. Şöyle büyük büyük çiçekleri var. Az önce şuraya sukulentlerden aranjman yaptım. Bunlar da böyle burada büyüyünce o kısmı kaplar. Şuraya yine bir file çektim. Çünkü çok sıcak. Güneş yakıyor çiçekleri. Bu galalarımız artık geçmeye başladı. Geçenki videoda yeni açmışları göstermiştim. Burada da işte sukulentimiz, e, sardunyamız. Şurada güzel bir tür sardunyamız var. Şöyle yıldız şeklinde. Arkada ceylan gözümüz. Şuralarda sukulentimiz. Bu kısımda da opuntiyalarımız var. Opuntiyalar da bir açmadı gitti ya. Bir ay oldu neredeyse böyle tomurcuktalar. Bir de içeride kaktüs var. Onu da göstereyim çiçek açarak. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Evet. Burada güzel bir solucan kaktüsümüz var. Üstünde bayağı tomurcuk vardı. Birkaç tanesi açtı. Bunlar da açmış olanlar. Burası da benim sukulent bahçem. Yeni izleyenler için bir önceki videomda e, güzel bir bahçe turu yapmıştık. Oradan izleyebilirler. E, kanalıma da abone olmayı unutmayın lütfen. Burada da yaprak güzellerimiz var. Bunlar da büyüyorlar. Evet. Bugünkü videomuz bu kadar. Ben şöyle bir lilyumları açmışken göstereyim dedim. Tamamen hepsi açtığında bir reels video çekeceğim. Instagram adresimde paylaşacağım. Açıklamalar kısmına da Instagram adresimi bırakacağım. Oradan da Instagram'ımı takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.